Bir de şunu söylemek istiyorum. Tabii ki Ramazan ayında nefis olmazsa olmaz boğaz alışverişi daha çok olacak. Ben buradan e, Kırşehir halkına, Kırşehir esnafına e, rica ediyorum. Eğer e, birazcık duyarlı olursak tabii ki e, ve yerel esnaflarımızdan alışveriş yapsınlar. Yerel esnaflarımız bizim için çok önemli. E, eskisi gibi üç, üç harfler falan o kadar ucuz değil yani şimdi. Üç harfler o kadar ucuz değil. Üç harfler eğer düzgün bir gezilirse e, yerel esnafımız daha onlardan daha ucuz, daha e, düzgün ve tanıdığından alıyor alışverişini. Veya şöyle söyleyeyim, yarın herhangi bir bir şey başına bir iş geldiğinde ya düğün oldu, e, en en e, heyecanlı, en iyi şekilde heyecanlı birinden paylaşacak isterse yerel esnafı paylaşacak. Düğününe o, o gelecek, e, hacca gidecek, hacca uğurlamaya o gelecek, cenazesine o gelecek. Onun için de en büyük tercihlerimizden biri e, yerel esnafımızdan e, alışveriş yapılmasını cani gönülden istiyoruz. Şimdiden bütün Kırşehir halkının, Kırşehir esnafının Ramazan'ını bugünden itibaren akşam işte oruca kalkacak. İyi bir şekilde e, sıhhatli olan e, kardeşlerimiz orucunu tutmasını tavsiye ediyoruz. Ve zaten sıhhati olmayan da doktor tavsiyesi ise bilmem ne de bunlar da e, orucunu tutmadığı gibi de kaç liraysa şeyi bedelini işte fakir fukaraya verecek ve onu da tutmuş sayılacak. Ben şimdiden Kırşehir halkına gerçekten tebrik ediyorum. Ramazanımız mübarek olsun, kutlu olsun. Allah birliğimizi, dirliğimizi e, bozmasın. E, ülkemizin e, hiçbir iç savaşları olmasın. E, dış güçler bizi parçalamaya çalışmasınlar. Bayrağımızı indirmesin. Ezanımızı indirmesin. En büyük temennimiz bu efendim. Teşekkür ederim.